Arkadaşlar, isterseniz biz başlayalım. İlk önce ben kendimi tanıtayım. Ben Rüzgar, Bosphorus Robotics'te yazılımcıyım.
Arkadaşlar merhaba, ben de Umut. Ben de Bosphorus Robotics takımının yazılım üyesiyim. Derse başlamadan önce gruplara bir tane form linki atılmıştı. O formu hala doldurmayan varsa diye formun linkini chat'e bırakıyorum. Doldurursanız mutlu olurum. Şimdi başlayabiliriz. Bugün sizler arkadaşım Rüzgar ile birlikte hazırladığımız yazılım sunumuyla alakalı güzel bir işte ders çıkardık. Umarım dinlerken öğrenirsiniz ve seversiniz. Sorularınız olursa bizi bölebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. E, şimdi başlayabiliriz o zaman. İlk olarak FRC nedir ve FRC'nin yararları hakkında konuşmak istiyorum. FRC'yi çok uzun uzun anlatmak istemedim. Çünkü biraz daha sizin yaşayarak deneyimleyeceğiniz bir yarışma. Ama kısaca FRC dünyanın en prestijli robot yarışmasıdır. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle bizim yaş grubumuz için. Yararlarına geçmek istiyorum direkt. İlk olarak mühendislik. Robotun inşasının ilk günden son gününe kadar yapılan işlerin hepsi birer mühendislik bilgisi gerektirir. Yani biz aslında bir nebze küçük mühendisleriz. Kendimizi öyle tanımlayabiliriz. Yazılım açısından da internetten almış olduğunuz yazılım derslerinden vesaire bağımsız olarak gerçek bir projenin, bir robotun yazılımıyla uğraşacak olmanız sizi gerçekten yazılım anlamında ileri götürür. Çünkü robotu yaparken atölyede sorunla karşılaşıyorsunuz, sorunu çözmeye çalışıyorsunuz, kütüphaneleri araştırıyorsunuz, formları geziyorsunuz. Bu yüzden gerçekten yazılım anlamında da kariyeriniz adına harika bir fırsat. Geçebiliriz. Üçüncüsü network. Yarışma süresi boyunca tanışacağınız insanlar size mühendislik, gerekirse yazılım, gerekirse finans anlamında sağlam bir network kazandıracaktır. Mühendislik ve yazılım anlamında şunu söyleyebilirim. Hem FRC'nin WhatsApp grupları olsun, hem Discord sunucuları olsun, hem de yarışma alanında tanışacağınız insanlar olsun. Gerçekten size bu alanlarda bilgi getirecektir. Yazılım anlamında çok fazla yeni şey öğreneceksinizdir network anlamında. Finans anlamında da iş görüşmelerine vesaire gittiğiniz zaman, insanlarla konuştuğunuz zaman, tanıştığınız zaman önemli insanlarla yine ilişki halinde olacaksınız. Bu network'ünüz için gayet önemli bir nokta. Dördüncüsü tecrübe. Gelecek ile ilgili planlarınıza şekil vereceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz bir uygulama, bir yarışma. Yani FRC'yi siz bırakmak isteseniz bile o sizi kolay kolay bırakmaz. Bunun dışında şunu da diyebilirim. Bizim gibi lise yeni geçen öğrenciler, ben yeni değilim ama yani sizlerden bahsediyorum birazdan, yeni öğrenciler bir düşündüğüm kadarıyla FRC kadar büyük bir yarışmada daha önce hiç bu kadar büyük bir takımda, bu kadar büyük bir organizasyonda yer almadılar. O yüzden bir takım olarak çalışmanın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar işte eksilerini, artılarını bu konuda tecrübe ediyorlar. Geçebiliriz şimdi.
Bu sayede size FRC'deki sürecin nasıl ilerlediğini birazcık anlatmak istiyorum. İlk olarak başlangıç. Takımların sezonun giriş aşamasında en çok finansın iş yaptığı bölümdür. Niye en çok finans iş yapar? Niye en çok yazılım iş yapmaz? Bunu şöyle anlatabilirim. Bizim katılmış olduğumuz yarışma gerçekten çok prestijli ve çok büyük bir yarışma. Ve bu yarışmaya katılım ücreti 6000 dolar. Yani sadece katılım ücreti, robotu yapma masraflarından bahsetmiyorum bile. Bu yüzden finansın gerçekten çok fazla çalıştığı, çok fazla efor sarf ettiği bir alan. İkincisi kick-off. Yarışmanın açıklanması ve robotun tasarımına başlanması ile tekniğin de aynı zamanda oyun içine dahil olduğu bir an. Kick-off yarışmanın dediğim gibi açıklandığı bir gün, zaman işte, teknik ekipteki tasarımcılar robotun tasarımını hazırlamaya başlıyor. Ve robotun tasarımı bittikten sonra da mekanik, ondan sonra yazılım şeklinde teknik ekip oyuna dahil oluyor. Üçüncüsü inşa süreci. Dediğim gibi açıklandıktan sonra robotun tasarımının biteceği günden itibaren tekniğin, yazılımın birlikte çalıştığı ve ta yarışma sürecinin son günün son dakikasına kadar robot için sürekli efor sarf edildiği bir alan. Sorusu olan, ha yok, tamam, pardon. Ve dördüncüsü de regional. Bizim için dünyanın en heyecanlı o üç günü. Çünkü gerçekten artık kendi vücudumuzun bir parçası gibi ses. Ha, tamam, devam ediyorum sorusu olan yoksa. Bizim için dünyanın en heyecanlı üç günü. Gerçekten vücudunuzun bir parçası, kendinizden bir parça gibi hissettiğiniz o robotu yarışmaya çıkarıyorsunuz. Artık sonucu alacağınız zaman geliyor. Bütün sarf ettiğiniz eforu sahada sergiliyorsunuz. Ve beşincisi de off-season. Sezonun bitişine yakın bir tarihte, yarışmadan sonra aynı formatta ama o kadar resmi olmayan, katılım için bu kadar büyük meblağlar gerektirmeyen bir yarışma yapılıyor. Resmi bir ödül yok. Regional'ı ana yarışmayı kazandığı zaman Amerika'daki bir üst seviyedeki yarışmaya gitmeye hak kazanıyorsunuz. Ama bunda böyle bir şey söz konusu değil. Ve son olarak bitiş. Sezonun bitişi ve sonraki sezona hazırlık. <clears throat> Geçebiliriz. Peki biraz daha hocam ders esnasında programı. Hayır, bu derslik değil. Programı indirmenize gerek yok. Peki FRC'nin yazılım kısmına birazcık değinmemiz lazım. Biraz daha bizim alanımız FRC'yi tanıdığımıza göre. İlk olarak Java ve FRC Java'sından bahsetmek istiyorum. İkisi farklı kavramlar. Biz robotumuzu Java diliyle yazıyoruz. Ama bu yazmış olduğumuz Java normaldeki Java'dan biraz daha farklı. Bir kütüphane diliyle yazıyoruz. FRC'nin VPL kütüphanesini kullanıyoruz ki robot yazdığımız kodu, yazdığımız Java'yı anlasın. Bu yazmış olduğumuz kodu Visual Studio Code uygulaması üzerinden aktaracağız robotu. Orada yazacağız kodlarımızı. Üçüncüsü de FRC Game Tools. Burada da Driver Station, simülasyon gibi diğer uygulamaların bulunduğu her sene güncellenen bir indirme paketi. İşte Kickoff'tan sonra bu da güncelleniyor sürekli yarışma sürecine gelindiği zaman.
Bunları tabii ben size Driver Station simülasyon dediğim zaman çok rahat anlamayacaksınız. Driver Station robotu kontrol ettiğimiz, hareket ettirdiğimiz, işte kodumuzu robot ile aktardığımız bilgisayar ortamındaki bir program. Simülasyonda robotumuzu internet ortamında simüle ettiğimiz, biraz daha gerçek hayatta imkanlar kısıtlıysa internette simüle ettiğimiz bir aynı zamanda uygulama. Dönüşte Game Manual. Her sene Kickoff'la birlikte oyundaki bütün kuralların, her detayın yazdığı bir kural kitabı. Bu sanal ortamda yayınlanıyor. Bunu teknik ekibin özellikle okuması gerekiyor diğer ekiplerle beraber. Çünkü orada yapılacak olan bir kural ihlali gerçekten robotun yarışmadaki çıkma hakkına veya herhangi başka bir şey soruna yol açabiliyor. Robotunuz yarışmaya çıkamamaya kadar gidebiliyor bunun cezaları. O yüzden buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer bana şu ana kadar bir sorusu olan varsa sorsun rica ediyorum. Çünkü burada sözü Rüzgar arkadaşımıza devredeceğim. O da biraz daha yazılımın detay kısmına girecek. Sorusu olan var mı? El kaldırabilirler. Direkt konuşabilirler. Galiba yok. O zaman Rüzgar geçebilir.
O zaman ben başlayayım. Şimdi ben temel olarak bir robotu nasıl hareket ettirebileceğimiz ve kodu yazarken işte neyin ne olduğundan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak biz bu kodu yazarken karşımıza bu ekranda gördüğünüz gibi işte robot init, robot periyodik, otonom init, otonom periyodik gibi böyle kodu içine yazabildiğimiz kısımlar var. İlk önce her şeye başlamadan önce size bir bunların ne olduğunu açıklamak istiyorum. Robot init, robot periyodik, robotun açıldığında, robotu işte elektrik verdiğimizde ve kod çalışmaya başladığında ilk olarak buralar çalışıyor. Buralardan sonra otonom kısımları var. Otonom kısmı dediğimiz kısım da yarışmada 15 saniyelik bir otonom kısmı, 2 dakika 15 saniyelikte bir kendi robotu bizim kontrol ettiğimiz bir kısım var. Otonom kısımlarında robota diyoruz ki mesela işte 3 metre geri gitsin, yerden oyun parçasını alsın ve işte şu hızla şu derecede yukarı doğru fırlatsın diyoruz. Bunu otonom kısımlarında yapıyoruz. Teleop kısımları da robotu bizim kontrol ettiğimiz, kontrollerini yazdığımız yer. Mesela ileri gitmek için ne yapması gerekiyorsa robotu buraya yazıyoruz. Biz oyun kolunda ileriye götürdüğümüzde robot buradaki kodları kullanıp ileriye gidebiliyor. Şimdi bugün ben size işte robotu basit bir şekilde hareket ettirmeyi göstereceğim. Yani bu hareket ettirme kodunu yazarken neleri kullandığımızdan ve nasıl yazdığımızdan bahsedeceğim. İlk olarak Umut'un da bahsettiği gibi biz kodu yazarken kütüphaneler kullanıyoruz. O yüzden en başta kullanacağımız kütüphaneleri koda aktarmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz 7. satırda kumandamız, 8'de robotun türü, 9'da zamanlayıcı ve 10'da da motor kontrolcümüzü koda tanımlıyoruz.
Bunları tanımladıktan sonra robottaki her bir motoru kendi motor kontrolcüsüne tanımlıyoruz. Diyoruz ki sol ön motor işte birinci şeye bağlı, birinci kısma bağlı motor kontrolcüye. Sol arka motor ikinci kısımdaki motor kontrolcüye diye tüm dört motoru da bu şekilde kendi motor kontrolcülerine bağlıyoruz. Bunları bağladıktan sonra robotu hareket ettirmek için tabii ki de bir kumanda ya da bir joystick, artık siz ne tercih ettiyseniz bunu kullanacağız. O yüzden koda da bunu tanımlıyoruz. Diyoruz ki işte bizim joystick'imiz bu. Joystick'imiz bizim yeni joystick şu porta bağlı, şu kısma bağlı joystick diye bunu tanımlıyoruz. Bunu tanımladıktan sonra bizim bu robotu hareket ettirmek için aküden motor kontrolcülerine belli bir elektrik yolluyoruz. Belli bir sinyal yolluyoruz. Bu sinyali de motor kontrolcüleri alıyor. Kendi içinde diyor ki bana 0.5'lik bir sinyal gelmiş. Demek ki benim o zaman 0.5'lik sinyali elektriğe çevirip motorlara iletmem lazım diyor. Ama bu 0.5'liği şöyle öğreniyor. Biz kolda ileri geri sol sağ yaptığımız zaman bunun hepsinin bir verisi var. Şu ekranda gördüğünüz kod da bu kontrolcüden gelen veriyi alıyor. Bu veriyi belli bir sayıyla çarpıyor ve sonra bu veriyi motor kontrolcülere iletiyor. Motor kontrolcüler de bu gelen veriyi alıp motora iletiyorlar. Motora o kadar enerji veriyorlar. Motor da o hızla ilerlemeye başlıyor. Burada bizim gördüğünüz gibi hız ve dönüş olarak iki tane şey ayırmışım ben. Hızda kolun bu soldaki joystick'indeki gelen veriyi alıyor. 0.6 ile çarpıyor ve motora iletiyor. Dönmede de sağ taraftaki analoğun verisini alıyor. 0.3'e çarpıyor ve motorlara iletiyor. Burada motorun sola veya sağa dönerken kullanacakları gücü hesaplamak için bir formül gibi, bunu tam nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama formül gibi bir şey var. Bunu kullanarak sol veya sağ dönüşlerini hesaplıyoruz robotun. Sonra burada soldaki motorlara ve sağdaki motorlara dönüşlerde hangi şeyleri kullanacağını giriyoruz. Diyoruz ki sol motor 1 sol tarafı kullanacak, sağ motor 1 sağ tarafı kullanacak diye. Böyle bunları giriyoruz. Yani çok temel bir şekilde robotu hareket ettirmek aslında sandığınız kadar zor değil. Çok kolay. Belki 10-15 dakikalık bir uğraşla kendiniz açıp bakarsanız siz de hareket ettirebilirsiniz robotu. Anlamadığınız ya da mesela şu slaytta şurada bir şey yazıyor, aklıma takıldı dediğiniz bir yer var mı? Ya da genel merak ettiğiniz.
Ben bir şey soracağım da.
Evet.
Bunu pratiğe geçirmek için herhangi bir uygulaması ve benzeri var mı?
Pratiğe geçirmek için mi?
Evet. Yani nerede yapabiliriz? İnternette bir şey var mıydı?
Burada VS Code uygulaması var. Yani şöyle, FRC'nin kendi sitesini açınca sizde böyle size Wikipedia gibi işte sunuyor. Diyor ki işte birinci aşama şu uygulamaları indirin, ikinci aşama şunları yapın diye. Orada size zaten hangi uygulamayı indireceğiniz ve nasıl kurabileceğiniz orada var. İnternette de bir sürü kaynağı var. Ama internet sitesi olarak böyle açıp pratik yapabileceğiniz bir yer yok yani.
Evet, sen bir de şöyle bir şey de var.
Uygulama indirmek lazım.
Kodun mantığını anlamak bir kere en önemlisi. Ama kodun mantığını anladıktan sonra bu gerçek hayattaki pratiği yapmanın tek yolu bir robota sahip olmak. Onun dışında robotla yaptığınız bir çalışma kadar verimli bir yöntem yok. Başka sorusu olan var mı? Sadece Java hakkında değil, genel FRC ya da birebir bize sormak istediğiniz bir soru, bir şey. Kıvanç, el kaldırıyorum. Sen sorabilirsin.
Hocam, şimdi kullandığınız program Java mı yoksa Python'da kullanabilir miyiz? Bir de ekranı göremiyorum.
Ekranı başka göremeyen var mı arkadaşlar?
Diğerleri görüyoruz dediler de.
Gözüküyor.
Çıkıp gir, çık gir yaptın mı?